Yani uzun yıllar Bolu'da kamuya hizmet vermiş birisi olarak
Köroğlu TV'de yayımlanan Seçim Arenası 8. bölüm konuğu AK Parti Bolu Belediye Başkan Adayı Muhammed Emin Demirkol oldu.
Siyasetle çok uyumlu bir İl Sağlık Müdürlüğü görevim var.
Demirkol canlı yayında gazeteciler Aslı Akış ve Oğuzhan Eken'in sorularını yanıtladı.
Projelerimiz ne olmalı? Bolu halkının...
Demirkol, mülteciler konusunda Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'dan daha hassas olduğunu aktardı.
Bir kere mültecilerle ilgili hassasiyetimiz benim Tanju Bey'den daha fazla. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Mültecilerle ilgili, sığınmacılarla ilgili hassasiyetimiz bir Bolulu olarak tüm vatandaşlarımızın hissettiği hassasiyetle aynı. 3 evladımız var. Eşim var, annem babamla birlikte burada yaşıyoruz. Aynı mahallede sizle kapı komşusuyuz. Bu hassasiyeti bir kere kabul etmek lazım. Ben bu hassasiyetin kabul edilmesi gerektiğini savunanlardanım. Bu sebeple de bizim mülteci konusundaki duruşumuz belli. Biz burada belediye olarak üzerimize düşeni fazlasıyla yapacağız. Ve mültecilik ve sığınmacılık konusunda insani sınırlar içerisinde gereğini bir konuşup yüz yapacağız.
Başkan Özcan'ın mülteci konusunu kamuflaj olarak kullandığını belirtti.
Biz neden 30 dönümlük arazinin ata konutları yapılacakken 400'e yakın daireyle 5 yıl sonra projelere bakıyoruz. 400 tane konutun yapılmasını beklediğimiz ata konutlarını soruyoruz. Nerede konutlarımız? 400 tane daire. Bir bakıyoruz arsa satılmış. Şimdi bunu soruyoruz. Buton mülteci. Diyoruz ki Fidanlık Şehir Hastanesi yapılacak. Bakın Bolu'da zaten arazi sıkıntımız var. Bolu'da belediye arsa satamaz. Arsa kazandırır. Alaaddin Başkanım birçok arsa kazandırdı. Teşekkür ediyorum. Çok büyük emekleri oldu. Büyük projeler yaptı. Kanal yolda dahil olmak üzere Bolu'nun bugünlerde rahat etmesini, bu 5 yıllık kayıp zamana rağmen rahat etmesini sağlayan Alaaddin Yılmaz Başkanımızın bir vizyon katması.
Demirkol net ifadeler kullandı.
Mülteci sorununu çözmeniz lazım. Bir yıl sonra yaptığımız açık oturumda, canlı yayında sayının nasıl azaldığını, hangi önlemlerle azaldığını göreceksiniz. Ben mülteci konusundaki hassasiyetimi net bir şekilde ifade ediyorum. Ama ben projelerimize de dokunmadan, turizme zarar vermeden, siz buraya 2 günde 3 günde gelecek turistin Bolu'ya bırakacağı parayı göz ardı ederek işe yaramayacak söylemlerde, şova yönelik söylemlerde bulunamazsınız. Çünkü orası bir sorumluluk makamıdır. Bu konuyu çözeceğiz. Halkımız müsterih olsun. Hassasiyetimiz, benim bir Bolulu olarak hassasiyetim var.